Merhaba arkadaşlar, sıfırdan Clash Royale oynamak, sıfırdan Clash Royale başlamak adlı konseptimizin ikinci videosuyla tekrardan karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi 748 kupadayız. En bıraktığımız yerdeyiz. Bu seriyi bildiğiniz üzere 9000 kupaya kadar, 9000 kupadan sonra da nihai lige çıkana kadar sizlerle olacak. Bu hesabı kasabildiğimiz kadar kasmış olacağız. Şuradan silahşörü alalım. Mızrakları da alalım. Hatta şövalye ve okçuları da alalım. Bu arada dünkü videoyu izleyenler bilir. Hesabın ismini değiştirecektik. Yeni hesap olduğu için hesap değiştirme hakkımız var. Ama belirli bir saat gerekiyordu. Ezel Bayraktar yapacaktık. Bu arada 6. seviye olduk. Güzel. Şurada bir sandığımız da varmış. Onları açalım sizlerle birlikte. Mega Dal Kovuk geldi. Onun da yükseltmesini yapacağım bu arada. Yükseltmeleri de sizlerle birlikte yapalım hepsini. Hemen hemen her yükseltmeyi size göstermeye çalışacağım. Yani hepsini gösteremesem de yayınlarda göstereceğim. Tamam, şöyle Mega Dal Kovuğu da bir daha basalım. Altınımız var mı bilmiyorum. 148 altınımız kalmış. Şu anda sadece şunu, onu da basamıyoruz şu an. 7. level olmak üzere. Şurada sandığımız da var. Seviye sandığı. Onu da açalım. Tamam, dev geldi. Devi basabiliyoruz. Devi 5. seviye yapalım artık. Tamam, şu an sadece Mega Dal Kovuklu oklar. Oklara da basalım. Okların da seviyesi biraz artsın. Şimdi önce ismimizi değiştirelim. Madem YouTube bize para kazanma, diğer kanalımızın para kazanmasını askıya aldı. Biz de Ömer'den Ezel'e dönüş, Ezel'e geri dönüyoruz. Ezel Bayraktar olarak. Sıfırdan, küllerimizden doğaraktan niye kabul etmiyor? Küllerimizden doğaraktan sıfırdan Ömer'den Ezel'e geçiş yapacaktım ama yaptırmadı nedense bana. Şöyle yapalım. Kabul etmiyor. Tamam. Şöyle şekilli şukullu bir şeyler olsun. Yapacak bir şey yok. Kabul edecek mi? Yine bunu da kabul etmedi. Tamam, madem Ezel'i kabul etmiyor. <coughs> Çok affedersiniz. Ezel Ramiz yapalım bu sefer. Ya da Ramiz değil mi? Ramiz Karaeski yapalım. Onu kabul edecek mi?
Tamam, kabul etti. Tamam, Ezel Bayraktar olamıyorsak Ramiz Karaeski oluyoruzdur. O da zamanında dizinin karakterine göre intikam almayı seven bir arkadaş. Bir oyuncu arkadaş diyorum. Deste bu şekildeydi en son. Bu desteğiyle biraz maçlara girelim. Hala gerçek rakiplerle oynuyor muyuz bilmiyorum bu arada. Botlara karşı oynamaya devam da ediyor olabiliriz. Ama bütün kupa maçlarını tek tek göreceksiniz arkadaşlar zaten. Bir tanesi vurduktan sonra şöyle okçuları da bölelim. Pekka vurmasın. Oyunun sesinden emin değilim. Çok affedersiniz. Böyle bir tık kısayım. Tamam. O okçulara dokunmasam 5. seviye biraz şey yapabilir ama. Hasar alabiliriz. Hatta hemen önüne dev Pekka'nın. Elinde oklar kartı var şu anda. Alev topu da var. Şöyle okları sallayalım. Çok güzel bir ok attık. Güzel. Tamam, mini Pekka oraya alacaktır. Şöyle 7 iksir olduğu zaman silahşör artı şövalye yapmayı düşünüyordum ama Pekka attı. Mini Pekka. 720 kupadayız şu anda. Hemen şöyle şövalye altı silahşör derken rakip köprüden barbar atınca bütün planımız suya düştü. Şöyle okçuları böleceğim. Okçu, bir tane okçu hepsini temizler zaten, onu diyecektim. İkincisi de döndü oraya doğru zaten. Tamam, minyonlara bir şey yapmayacağım. Tamam, o okçuyu yaşatalım. Üstüne bir de minyon sürüsü, minyonlar atalım. Sürü değil pardon, çok özür dilerim. Valkür attı. Tamam. 1000'in altına düşürdük. 900, 850'ye kadar düşürdük bu arada. Kulesini. Sol taç kulesini. Şöyle biraz oyalayalım. Artık silahşörü kullanasım da gelmedi ama neyse atayım. Ama silahşör o mini Pekka'yı öldürmen gerekiyordu normalde. Ama şöyle okları da attık mı barbarlara ekstra bir şey yapmaya gerek var mı? Yok, tamam. Evet, şu an rakipte iksir kaynıyor fark ettiyseniz. Hala botlara karşı oynadığımızın belirtisidir bu arada.
Bakın 4 oraya atıyor, 3 oraya atıyor. İksir kaynıyor rakipte. 28 saniye kadar kaldı. Alev topunu kullanmıyorum. Bilerek kullanmıyorum. Belki bana kızıyorsunuzdur alev topunu niye atmıyorsun diye. Gitti silahşörü vurdu mini Pekka'da. Çok iyi. Tamam, şöyle okları atalım. Sola alırsa bu arada daha güzel olur. Tamam. En azından bir fazla taç almış oluruz. Şöyle minyonları da atalım. Şöyle bir alev topu, artık alev topunu kullanalım. Bakın rakip 5 attı. Pardon, 4 iksir mini Pekka attı. 5 iksir Goblin kulübesi attı. 2 iksir de şey attı. Mızraklı Goblinler kartı attı. Tamam, artık maçın bitmesi gerekiyor rakip çünkü baydı. Çok uzattı konuyu. Alev topu yetiyor mu? Yetmiyor. Okları da gönderdiğimiz zaman dev vurmasa bile kule düştü. Güzel. İlk maçımızda galibiyetimizi aldık. Ya tabii ki buraları önemsemiyoruz ama hani sonuçta sıfırdan başladığımız için bizim de levellerimiz düşük. Hem oyuna yeni başlayanlar diyeceğim de 6 senelik oyuna yeni başlayanlar için değil. Neyse 4-5 bin kupalarda, 6 bin kupalarda artık oynayış videosundan da zaten anlarsınız. Rakibi daha iyi analiz ederiz. Şu an zaten rakip analiz etmeye gerek yok. Rakip çünkü şu an gerçek değil. Yani bir robota karşı falan oynuyoruz. Bota karşı bir şey oynuyoruz. Ama 5-6 bin kupalarda gerçek rakiplerle oynamaya başladığımızda daha detaylı. Hani rakibin kaç iksiri var, ne bileyim, kartlarını sayarak daha böyle gerçekçi bir video çıkar karşınıza. Biraz daha sabır tabii bu 3-5 gün sonraya ya da bir hafta sonraya falan olmuş olacak bir şey zaten. Çok güzel bir alev topu attı rakip. Ama ben o silahşörü koruyacağım. Üstüne de evet çok güzel bir ok attı. Şu an rakip gerçekmiş gibi oynuyor burada. Şöyle çekelim. Okçuların bir tanesi görür en azından. Diğeri görmedi ama bir tanesi gördü. Okçuları yanlış attım bu arada. Çok özür dilerim onun için. Çünkü su yudumlamam gerekiyordu. Tamam. Arkasına goblinler atacak mısın yine? Yok, atmadın. Böyle 8 iksir beklesem hem devamında hata da çıkarız. Rakip yine alev topu. Bu sefer dev atmayacağım çünkü direkt oku da gönderiyor silahşörün üstüne. Ve rakip hasarda çok önde, biz kulesine vuramadık bile adamı.
Rakip köprüden dev atı attı. 396'ya kadar düşürdü kulemizi. Biz sağdan daha fazla hasar vermişiz. Son bir dakika kaldığı için sağa bir an önce almamız gerekiyor. Çünkü rakip solu almak üzere. 396 can kaldı. Tabii kolay kolay vermeyeceğiz bu arada. Şuradan bir silahşör çıkartalım. Arkasına bir mini Pekka. İkinci devi döndürmeye çalışıyorum bu arada. İlk dev zaten eriyecek. Tamam, alev topunu çok yanlış kullandı. Silahşörü kullanması gerekiyordu. Tamam, okları da çıkardı elinden. Şöyle o silahşörü koruyabildiğim kadar korumaya çalışacağım. O dev yine vuramayacak değil mi? Bir tane vurdu, güzel. Şöyle bir alev topu çaksak. Yanlış attık alev topunu bu arada. Neyse, silahşör kuleye vuruyor. Güzel. Bir tane daha vuraydı iyiydi. Şöyle bu tarafa meyilli bir silahşör. Şöyle bir dev. Ama o mini Pekka o inşallah o şeyi kesebilir. Devi kesebilir. Yoksa sıkıntıya gireceğiz. Şöyle okçular atalım. Tamam, mini Pekka kesti, güzel. Şöyle önüne bir şövalye. Baskı olsun diye. O minyonları çıkarmayacağım direkt çünkü okları çıkartıyor. Şuradan bir silah şöyle. Burayı korumam gerekiyor. Okçular biraz kuleye vurdu bu arada. Tamam, alev topu yanlış geldi. Devi de yanlış taraftan attım. Ok attı. Rakip artık büyüye dönmeye başladı. Şöyle okları tahmini bir ok atayım. Vurabilir miyim mini Pekka kuleye? Tamam, bir tane vurdu. Bir tane daha vurursa alev topu kaç vuruyor? Mini Pekka aldı kuleyi bu arada. Ağlıyor rakip. Biz de ağlayalım. <laughs> Madem bot değilsin. Bilmiyorum. Bot gibi geldi bana ama biraz fazla fazla iksiri vardı çünkü. Abder adlı rakibimiz geldi. Şu an hala botlar olduğu için hani tam zevk alamıyorum oyundan. Yani böyle botlar gibi, botmuş gibi geldiği için tam zevk alamıyorum. Böyle gerçek tepkili videolar, gerçek rakipler geldiği zaman biraz rakiplerle dalga geçmeye çalışacağım. Daha güzel, böyle daha toksik bir oyuncu olarak gözükeceğim size yayında. Baksana ben bu adamla ne dalga geçeyim ki? Yani bot olsa da gerçek olsa da bu adamla nasıl dalga geçeyim ben? Attığı alev topunu gördünüz. Best alev topu. Evet, best top kartını kullandı. Mini Pekka kuleye doğru gidiyor. Şu an iksir olmamış olması lazım. 2 iksir falan anca olması lazım. 3 attı ama. İlginçtir ki atabildi. Bakın 4 alev topu attı. Peşine minyonlar attı. Peşine top kart, mini Pekka attı. Top kartı attı. Sonra savunurken şövalye çıkardı. Şövalyenin önüne de koçbaşı attı. Koçbaşının sonra da şimdi bir alev topu daha attı.
Tamam, silahşör kuleye 2 vuruş attı. Güzel. Şunu şöyle bölelim. 6 level minyonları varmış bu arada. Tehlikeli. Bizim kule, taş kulemiz 4 level. 4. seviye olduğu için 6 level. Güçlü yani. Tamam, şöyle yapalım. En azından okçular yaşıyor. Okçunun bir tanesi yaşıyor. Tamam, topu yıkmasına izin verdi. Mini Pekka ana kulede. Dev sol kulede. Okçuyla beraber vuruyor. 700, 692, 637, 582, 527, 472'ye kadar düşürdü. Tamam. Yakın menzil kartı kullanacağım ona. 2x'e de girdik. Ve okçuları da çıkartalım. Minyonlara avantaj sağlıyor. Rakip sinirlendi. Nereye sinirlendi bilmiyorum. Biz de dalgamızı geçelim. Tamam, çok mükemmel bir alev topu geldi rakipten. Tamam, silahşörünü bertaraf ettik. Ana kulede devi görüyor. Soldan da okçular güzel müdahale etti taş kulesine. Şöyle rakiple biraz daha dalga geçelim. Madem gerçekçi davranan bir botsun. Hala sinirleniyor. Şöyle ağlatalım biraz. Arkadaşlar video güzel bir video oldu. Yine galibiyetlerle süsledik videomuzu. Şu sandıkları da sizlerle birlikte açtıktan sonra videomuzu sonlandırırız. Ramiz Karaeski olarak iyi, 5 tane Ender Joker kartı harika. Şurada ödüllerimiz varmış. Koçbaşı yok elimizde yani onu alalım. 600 altın mükemmel. Level yükseltmek için işimize yarayacaktır. Klanda da bir bağış varmış. Bağışla yapalım. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Bu seri 9000 kupaya kadar devam edecek. Sonuna kadar izleyip videoya yorum yaparsanız, like butonuna basarsanız çok sevinirim. Ramiz Karaeski olarak sıfırdan yeni bir Clash Royale açmak ve sıfırdan oyuna başlamak adlı serimizin ikinci bölümü sona erdi. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Yeni kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çok, çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.